Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle ikinci sınıf tartma problemleri çözeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci problemimize bakalım. Üç arkadaşın ağırlıkları toplamı doksan üç kilogramdır. Celil yirmi dokuz kilogram, Deniz otuz altı kilogram ise Derya kaç kilogramdır? Böyle isimli problemlerde isimleri muhakkak yazalım. Celil, Deniz, Derya. Celil yirmi dokuz kilogram, Deniz otuz altı kilogram, Derya'nın kaç kilogram olduğunu soruyor. Üç arkadaşın ağırlıkları toplamı ise doksan üç kilogramdır. İlk önce Celil ile Deniz'in ağırlıklarının toplamını bulalım, sonra toplam ağırlıktan çıkaralım. yirmi dokuz ile otuz altıyı toplayalım. dokuz, altı daha on beş eder. on beşin beşi elde var bir. iki, üç daha beş, bir de elde altı eder. altmış beş kilogram. Celil ve Deniz'in ağırlıkları toplamı altmış beş kilogrammış. Üçünün ağırlıkları toplamı doksan üç kilogramdı. doksan üç kilogramdan altmış beş kilogramı çıkarırsak Derya'nın kaç kilogram olduğunu bulmuş oluruz. üçten beş çıkmaz, bir onluk alıyoruz. Burası on üç oluyor. Burada ise sekiz kalıyor. on üçten beş çıkarsa sekiz kalır. sekizden altı çıkarsa iki kalır. Derya yirmi sekiz kilogramdır. Evet, hemen yerine yazalım. Derya yirmi sekiz kilogram. Evet, devam edelim. İkinci probleme bakalım. beş tane muz bir kilogram gelmektedir. yirmi tane muz alırsak kaç kilogram muz almış oluruz? beş tane muz bir kilogram geliyormuş. yirmi tane muzun kaç kilogram geldiğini bulabilmek için yirminin içerisinde kaç tane beş var onu bilmemiz gerekiyor. yirminin içerisinde kaç tane beş var bulalım. ikide beş yok, yirmide beş kaç kere var bakalım. beş, on, on beş, yirmi. dört kere var. dört kere beş, yirmi. Çıkaralım. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır kalır. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. yirminin içerisinde beş, dört kere varmış. Demek ki yirmi tane muz alırsak dört kilogram muz almış oluruz. Şöyle düşünelim. beş tane muz bir kilogramdı. Yine beş tane muz yapalım. beş tane muz bir kilogram. beş tane muz bir kilogram. Yine beş tane muz bir kilogram. beş, on, on beş, yirmi tane muz kaç kilogram ediyor? Sayalım. bir, iki, üç, dört kilogram ediyor. yirmiyi beşe bölerek kısaca bölme işlemiyle bulmuş olduk çocuklar. Şimdi devam edelim. Üçüncü probleme bakalım. Melike elmastan on beş kilogram daha ağırdır. Melike kırk iki kilogram olduğuna göre ikisinin ağırlıkları toplamı kaç kilogramdır? İsimleri yazalım. Melike, Elmas. Melike kırk iki kilogrammış. Elmas'ın kaç kilogram olduğunu bilmiyoruz. Ama Melike Elmas'tan on beş kilogram daha ağırmış. Melike Elmas'tan on beş kilogram daha ağırsa kırk ikiden on beşi çıkarırız ve Elmas'ın kaç kilo olduğunu bulmuş oluruz. kırk ikiden on beşi çıkaralım. ikiden beş çıkmaz, bir onluk alıyoruz. Burası on iki oluyor. Burada üç kalıyor. on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. üçten bir çıkarsa iki kalır. Demek ki elmas yirmi yedi kilogrammış. İkisinin ağırlıkları toplamı kaç kilogramdır diyor. Melike kırk iki kilogramdı. Elmas yirmi yedi kilogramdı. İkisinin ağırlıklarını toplayalım. kırk iki ile yirmi yediyi topluyoruz. Ve ağırlıkları toplamını bulmuş oluyoruz. iki, yedi daha dokuz eder. dört, iki daha altı eder. İkisinin ağırlıkları toplamı altmış dokuz kilogramdır. Devam edelim, dördüncü probleme bakalım. Yarım kilogramlar üç T L olduğuna göre iki kilogramlar kaç T L'dir? Çocuklar bir bütün düşünelim. Bir bütünün içerisinde iki tane yarım vardır. bir, iki yarım. Bu bütünü kilogram olarak düşünelim. bir kilogram. bir kilogramda da iki tane yarım kilogram vardır. Yarım kilogram, yarım kilogram. Bunu hiç unutmuyoruz. bir kilogramın içerisinde iki tane yarım kilogram vardır. Yarım kilogramlar üç T L'ymiş. Bir bütünün yarısı üç T L ise diğer yarısı da üç T L'dir. Yani bir kilogramın kaç T L olduğunu bulabilmek için üç ile ikiyi çarparız. üç, altı. altı T L eder. bir kilogramlar altı T L'dir. Şimdi iki kilogramların kaç T L olduğunu bulabiliriz. bir kilogram altı T L ise iki kilogramların kaç T L olduğunu bulabilmek için altıyı iki ile çarparız.
iki kere altı, iki tane altı veya altı tane iki diye de sayabilirsiniz. iki tane altı, altı, on iki. iki kilogram nar on iki T L'dir. Evet çocuklar, beşinci probleme bakalım. Ömer Tolga'dan üç kilogram, Tolga da Emre'den dört kilogram fazladır. Ömer yirmi sekiz kilogram geldiğine göre üç arkadaş toplam kaç kilogramdır? İsimleri hemen yazalım. Ömer, Tolga, Emre. Ömer yirmi sekiz kilogrammış. Ömer Tolga'dan üç kilogram, Tolga da Emre'den dört kilogram fazlaymış. Ömer Tolga'dan üç kilogram fazlaymış. Yani yirmi sekizden üçü çıkaralım, Tolga'nın kaç kilogram olduğunu bulalım. sekizden üç çıkarsa beş kalır, ikiyi aşağıya indiriyorum. Tolga yirmi beş kilogramdır. Tolga Emre'den dört kilogram fazlaymış. yirmi beşten de dördü çıkaralım, Emre'nin kaç kilogram olduğunu bulalım. beşten dört çıkarsa bir kalır, ikiyi aşağıya indiriyorum. Emre yirmi bir kilogramdır. Şimdi üç arkadaşın toplam kaç kilogram olduğunu bulabiliriz. Evet, Ömer yirmi sekiz kilogramdı. Tolga yirmi beş kilogramdı. Emre ise yirmi bir kilogram. Toplayalım. sekiz, beş daha on üç, bir daha on dört eder. on dördün dördü elde var bir. iki, dört, altı. Bir de elde yedi eder. üç arkadaş toplam yetmiş dört kilogramdır. Devam edelim, altıncı probleme bakalım. on iki kilogram pirincin yarısını yarım kilogramlık poşetlere, diğer yarısını iki kilogramlık poşetlere doldurduk. Toplam kaç poşet kullandık? on iki kilogram pirinç var. İlk önce on ikinin yarısını bulalım. Bir sayının yarısını bulabilmek için her zaman o sayıyı ikiye bölüyoruz. birde iki yok, on ikide kaç tane iki var sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı tane var. altı kere iki, on iki. Çıkaralım. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. on ikinin yarısı altıymış. altı kilogramını yarım kilogramlık poşetlere, altı kilogramını iki kilogramlık poşetlere koymuşlar. Evet, toplam kaç poşet kullandık diyor. Şimdi unutmamamız gereken bir şey vardı çocuklar. bir kilogram içerisinde iki tane yarım kilogram vardı. iki yarım.
bir kilogram içerisinde iki tane yarım kilogram var. altı kilogramın içerisinde kaç tane yarım kilogram var? altıyı iki ile çarpıyorum. altı, on iki veya ikişer ikişer de sayabilirim. Demek ki altı kilogram içerisinde on iki tane yarım kilogram varmış. Yani on iki tane poşete ihtiyacımız var. Evet, buraya on iki poşet yazalım. Şimdi de diğer yarısı olan altı kilogramı iki kilogramlık poşetlere dolduralım. altı kilogram içerisinde kaç tane iki kilogram var ona bakalım. Yani altıyı ikiye bölelim. iki, dört, altı. üç tane var. üç kere iki, altı. altıdan altı çıkarsa sıfır kalır. Burada da üç poşete ihtiyacımız var. Toplam kaç poşet kullandık diyordu. on iki poşet burada kullandık. üç poşet burada kullandık. Toplayalım. on iki ile üçü toplayalım. iki, üç daha beş eder. biri aşağıya indiriyorum. on beş poşet kullandık. Devam edelim. yedinci probleme bakalım. Kilogramı dört T L olan elmalardan iki kilogram, kilogramı üç T L olan mandalinalardan üç kilogram aldım. Toplam kaç T L ödedim? Elma ve mandalina almış. Elmanın kilosu dört T L'ymiş. Mandalinanın kilosu ise üç T L'ymiş. Elmadan iki kilogram almışım. Yani iki tane dört. dört ile ikiyi çarpalım. dört kere iki sekiz eder. Elmalara sekiz T L ödemişim. Mandalinalardan ise üç kilogram almışım. üç ile üçü çarpıyoruz. üç kere üç, üç, altı, dokuz eder. dokuz T L. Toplam kaç T L öderim diyor. dokuz T L ile sekiz T L'yi toplayalım. dokuz, sekiz daha on yedi eder. Elma ve mandalina için on yedi T L öderim. Evet, devam edelim. sekizinci probleme bakalım. Bir fırıncı her birinde on iki kilogram un bulunan çuvallardan yedi çuval aldı. Unun yirmi yedi kilogramını kullandı. Geriye kaç kilogram un kalır? Fırıncı un almış. Her çuval on iki kilogrammış. Bu çuvallardan yedi tane almış. Yani on iki ile yediyi çarpalım ve fırıncının kaç kilogram un aldığını bulalım. yedi çarpı iki yani yedi tane iki. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dördün dördü elde var bir. yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz. Fırıncı seksen dört kilogram un almış.
Unun yirmi yedi kilogramını kullanmış. Geriye kaç kilogram un kaldı diyor. seksen dört kilogram undan yirmi yedi kilogramını kullanmış. Çıkarıyoruz. dörtten yedi çıkmaz. Bir onluk alıyoruz. Burası on dört oluyor. Burada yedi kalıyor. on dörtten yedi çıkarsa yedi kalır. yediden iki çıkarsa beş kalır. Fırıncının elli yedi kilogram unu kalır. Evet çocuklar, sizlerle birlikte tartma problemleri çözmüş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.